Arkadaşlar, umuyorum ki iyisiniz. Ama bugün ilişkilerde olup biten olayları düşünecek olursak nasıl iyi olacaksınız ki Allah aşkına? Başınıza milyon tane olay geliyor gerçekten. Ve bugünkü dersimizde benching anlatacağım size. Yedek tutma. Büyük olay. Bugün karşınıza çıkan bir olay. Eğitimlerimize ve dünyanın dört bir yanındaki bütün öğrencilere seslenirken eğitimlerimizde en önemli başlıkları seçiyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz çünkü gelen talepler var. Benching yedek tutma demek. Bugün çok karşılaşabilirsiniz. Çünkü sosyal medyada insanların artık ana listesi var. Bir de yedek listesi var. Yani bir en beceriksiz adamın bile, tamam mı? Elinde böyle on kişilik bir kız listesi var. Mesela bana anlatıyor böyle sırtlan arkadaşlarımız var, genç, üniversite öğrencisi. Diyor ki abi diyor bak Gamze, Gizem, Ayşe bunlar diyor benim ilk üçüm. Tamam mı? İlk üç sırada bunlar var. Sonra işte yedek liste geliyor falan. Anlatıyor işte Hande'ydi, yok işte İlayda'ydı, yok Lara, yok işte Ayşe Su falan. Böyle bakıyorsun liste on kişi. Aradaki fark ne diyorum? Bunlar beni daha çok çekiyor abi diyor. Onlara ilgi gösteriyorum. Öbürlerine haftada bir mesaj atıyorum diyor. Kenarda tutuyorum. Mesela ayda bir görüşüyorum. Ama bunlarla bu üçüyle her hafta görüşüyorum diyor. Yoğunluğum bu üç kızda. Diğerleri bir kenarda duruyor. Şimdi ben burada çok hassas bir şey soruyorum mesela. Diyorum ki neden diğerleri duruyor? Onlar neden sana rest çekmiyor yani? Abi diyor kızlarda kaybetme korkusu var. Benimle iletişimde kalmaya çalışıyorlar hepsi diyor. Muhtemelen düşünüyorlar başka kızlar olduğunu. Ama iletişimi kopartamıyorlar. Hatta bazen kaba davranıyorum. Bazen işte ağzıma geleni söylüyorum ama bakıyorum kız benden kopmuyor. Bana hiçbir şekilde tepki gösteremiyor. O zaman ben anlıyorum ki bu kız cepte. Bu kız kesinlikle benden vazgeçemez diyor. O anda anlıyorum diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada çok hassas sulara giriyoruz. Çünkü bugün sosyal medyanın başınıza açtığı belalar çok fazla. Her gün yepyeni macera filmleri sizin karşınıza çıkıyor ve bu terimler bu milenyumda ortaya çıktı işte. İkinci bin yılda başımıza gelmeye başlayan olaylar. Love bombing'ti, şuydu, buydu falandı filandı. Bunlarla uğraşıyorsunuz sürekli olarak. Saçma ama gerçek. Uğraşıyorsunuz. Uğraşıyorsunuz. Ve sürekli olarak soruyorsunuz. Hocam bu nedir? Ne yapmam lazım? Benching, yedek tutma galiba bunlardan en çok karşınıza çıkan olay. Çünkü insanların yedek listeleri kızların da var, erkeklerin de var, yoğun. Bunun sebebi sosyal medyadan herkese kolaylıkla ulaşabiliyor olmaları. Yani ben işte ona yazarım, buna yazarım, şuna bir mesaj atarım, zaten bana cevap verir. İşte cevap vermiyorsa öbürüne yazarım. Ya milyonlarca insan var. Sosyal medyada birisine mesaj atmak ne kadar zor ki Instagram'da. Hemen tık diye D M'den yazarsın. Cevap verir, vermez. Önemli değil. Sen öbürünü yazarsın, buna yazarsın. Yani insanlarla, sonsuz sayıda insanla şansını sürekli olarak deneyebilirsin. Sıkıntı var mı? Yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi benching mağduru olduğunuzu hissettiğiniz zaman peki bunu nasıl hissedersiniz? Önce bir onu söyleyelim.
Bir ilgiyle başlayan flört, mesajlaşmayla başlayan flört, yaklaşık bir, bir hafta on gün sonra mesajların azalması, yüz yüze görüşmelerin gerçekleşmemesi, yani hiç yüz yüze görüşme de olmayabilir bu arada. Sadece mesajlaşma olabilir. Öyle kızlar var. Diyor ki bizim bir ilişkimiz var. on beş gündür görüşüyoruz. Adam kim? Tanımıyorum diyor. Hiç görüşmedik. Ama diyor ki mesajları çok güzel bana karşı. Günaydın yazıyor falan. Çok güzel diyor. Harika. Peki bu adam kim gerçekte? Bilmiyorum hocam, tanımadım diyor. Ya adam kim? Senin karşındaki adam sakallı mı, sakalsız mı, uzun boylu mu, kısa boylu mu, bakışları nasıl, senin yanındaki enerjisi nasıl, sana yaklaşımı nasıl bilmiyorum hocam diyor. Ben tanımadım diyor. Mükemmel. Çok ideal bir ilişki gördüğünüz gibi. Sonra bu mesajlar ilk iki üç gün çok yoğundu. Gün içinde bana yazıyordu, aklımı karıştırıyordu diyor. Fakat birkaç gündür ilgisi benden uzaklaştı, ne yapmam lazım diyor. Yani benching mağduru olmuş. Daha bir iki gün içinde yedeklenmiş. Şimdi bunu erkek nasıl yapıyor biliyor musunuz? İlk mesajlarda eğer büyük cümleler söylüyorsa bir sırtlan, yani sana karşı şöyle hissettim, sen böylesin, şöyle bir kadınsın, böyle bir kadınsın, bana şöyle bir his veriyorsun falan gibi şeyler söylüyorsa ve kadın ona gereken cevabı söyleyeceğim şimdi, vermiyorsa o zaman bu adam sizi yedekleyebilir. O cevap şudur: canım ben çabuk yükselen bir kadın değilim. Seni tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Yüz yüze tanışma olmadan zaten seninle ilgili hiçbir fikrim yok demesi gerekiyor kadının. Diyor mu? Hayır demiyor. Neden demiyor hocam? Çünkü birçok kadın o iletişimde kalma halini sever. O biraz ilgi bile yeterli. Fakat sonra adam ortadan kaybolunca da şaşırırlar. Oysa bu söylediklerimi adama söylese zaten her şey yoluna girecek sıkıntısız olarak. Şimdi insanlarda çok enteresan ve farklı özellikler var, onu söyleyeyim. Şöyle ki, kimisi çok büyük bir ilgi göstererek yaklaşır. Kimisi mesafeli yaklaşır. Kimisi hediyeler alır en başında. Kimisi işte der ki daha önce böyle hissetmedim vallahi evlilik düşünüyorum falan, böyle şeyler söyler. Ama ne olursa olsun ilk başta gösterilen ilgi gerçekçi değildir. Hayal ürünüdür yani tamamen. Fakat daha garip olan şey, bu insanlar bu garip ilgiyi gösterirken hemen daha sonra bu ilgi azalıp günde bir mesaj, hatta iki günde bir mesaja düştüğü zaman o zaman karşı tarafta büyük bir hayal kırıklığı olmaya başlar. Çünkü yüksek girer duyguya ve sonra hayal kırıklığı. Özellikle genç kızların duygusal dünyasını anlatmaya gerek yok. Çok yüksek bir duygusal dünyanız var. Yani daha böyle iki gün tanışıp aa, hayatımın aşkı, ruh eşim falan diyorsunuz mesela. Kaç gündür? Üç gündür tanıyorum, ruh eşim. Yani böyle saçma sapan bir duygusallık içerisinde olabiliyorsunuz ki gerçekçi değil. Ayaklarınız yere basmıyor. Bütün mesele bu. O ayaklar yere basacak.
Şimdi siz böyle bir duygusal dünya içerisinde sürüklenirken bu arkadaşlarımız, sizin duygularınızla oynayan bu adamlar aslında hemen diğer insanlara doğru dikkatini çevirmiştir. Çünkü şöyle düşünür. Kıza güzel şeyler söyledim ve düştü. Bu cümlelere düştü, bayıldı falan. Harika. Şimdi ben yavaş yavaş uzaklaşayım, o bir kenarda beklesin, ben onu yemlerim. Buna yemlemek diyoruz. Yani haftada bir mesaj atarım. İki haftada bir mesaj atarım. Belli ki bunun hayatında da kimse yok. Zaten iki cümleyle de hemen havaya girdi, yükseliyor. Ben bunu yemlerim abi der. Şimdi bu yemleme olayı isabetli midir? Evet. Yani başarılı oluyorlar genelde. Çünkü siz buna gerçekten düşüyorsunuz. Ve en önemlisi de yedekleme mağduru olduğunuz zaman, bunu hissettiğiniz zaman, mesajlar falan azaldığı zaman yapmanız gereken en önemli şeyi yapamıyorsunuz. O da görüşme teklifi. Yani şu cümle söylüyorum. Mesajlaşma bir yere kadar beni heyecanlandırıyor. Şu an artık bir heyecanım kalmadı. İstersen yüz yüze görüşelim ya da iletişimi keselim. Çünkü mesajlaşmayla devam etmek istemiyorum. Bak bu cümle çok basit. Bir ilkokul bir çocuğunun bile söyleyebileceği bir cümle. Ama kızlar bunu söyleyemiyor. Ya bu kadar net davranamıyorlar. Çünkü o mesajlaşmanın kesilmesi gibi bir işlemiştik. Bir konu var, kaybetme korkusu. İşledik bunu. Onu izleyebilirsiniz. Kaybetme korkusu içinde dalgalanıyorlar. Yani ben şimdi bu tavrı gösterirsem, bu tip de benden uzaklaşırsa ben şimdi ne yapacağım falan gibi. Boşlukta da kalmak istemiyorum yani böyle gibi hani. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.